Dostlar selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'da iyimser hava devam ediyor arkadaşlar. Borsa İstanbul bist yüz endeksi günü bir nokta on beş primlenmeyle dokuz bin altı yüz elli dokuz puandan kapadı. İşlem hacmi yaklaşık yüz yirmi beş milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirme ihtimali güçlenmesiyle geçtiğimiz haftayı moralli kapatan bist yüz endeksi yeni haftanın ilk işlem gününü sıfır nokta yetmiş altı ile başladı ve sonda da arkadaşlar dokuz bin altı yüz elli dokuz puandan bir nokta on beş pozitiflikte kapatmayı başardı. Saat on üç kırk dörtte KAP'a yani Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen önemli bir iş anlaşması haberiyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, C V Enerji çok fazla bu kanaldan da duydunuz, her zaman karşımıza çıkıyor. Ee, iş anlaşmalarıyla gündem olan şirketlerden birisi C V Enerji Mühendislik. Satış noktaları ile iki bin yirmi beş yılı alımlarına ilişkin sözleşme imzalanması hakkında bir bize bilgilendirmede bulundu bugün. Hemen bakalım nasılmış yapılan açıklama, güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Türkiye genelindeki beş satış noktası. Evet. Yapılan açıklamanın güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama olmadığını anlatalım ve başlayalım arkadaşlar. Toplam iki bin beş yılı faaliyet dönemi boyunca ürün alımına ilişkin olarak toplam beş, beş satış noktamız ile toplamda K D V hariç iki yüz doksan beş milyon Türk lirası değerinde satış çerçeve sözleşmesi imzalanmıştır diyor. Evet, oldukça büyük bir rakam ve şirketin cirosuna ve karlılığına olumlu katkıda bulunması beklenmekte bu anlaşmaların. Günü iki yüz on lira seksen kuruştan yüzde bir nokta sıfır üç negatif tamamladı arkadaşlar. C V Enerji iki lira yirmi kuruş bir negatiflik söz konusu. Yani burada böyle bir iş anlaşmasının geldiği bir günde ve endeksin de yeşil, çoğu hissenin yeşil olduğu bir günde C V Enerji'nin negatif tamamlaması e, kötü olmuş. Bu yönüyle belirtelim. E, dar bir alanda sıkışma olduğu gözlenebiliyor. Hepinize selamlar tekrardan. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve yorumlarınız, beğenilerinize bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar.